Yağlı çökelüklü yapacağız. Hamurumuzu yoğurduk, dinleniyor. Anam sacımızı küllüyor. Hemen ha. Külünen sacı küllüyoruz bu şekil.
Ataşı yak bunu şeyin üstüne kapat. Kurusun.
Hamurumuzu yuvarladık şu anda. Çökelüklerimizi de yuvalıyor.
Şimdi pişirdik. Çaldık.
Döktük şimdi. Yavluklarımızı yağlayacağız. Yavluklarımızı açıyor. Burada da yağlıyorum. Bu şekil.
Yok kız, bu akşama canca yağlar kız.
İşkefelerimizi pişiriyor şu anda. Açıyoruz. Eltim de açıyor, ben de açıyorum. Hep birlikte birbirimize yardım ediyoruz.
Şimdi birimiz odun atıyor.
İşkefelerimiz pişiyor şu anda.
Pamuk gibi.
Evet, yumuş yumuş oldu.
Evet canım.
Şimdi yavrularımızı yapmaya başladık. Yavrularımız pişiyor. Hep birlikte bugün imece sulu. Ellerinize de sağlık. Şimdi beraber güzel yine yavrularımız bu şekil yapılıyor.
Çok güzel oldu.
Vallahi
Emeğimize sağlık.
Sağ olun.
Sen aynı şey aynı. Neyse suçunu çalmış. İyi.
Çökelüklerimizi yapıyoruz. Hamur işimizin sonlarına doğru yanaştı. Az kaldı, bitiriyoruz. Çökelüklerimiz de pişiyor şu anda.
Elinize sağlık.
Tereyağına yağlayacağız.
Bu hanımlar da bizi gözlüyor.
Biz de seyirciyiz.
<laughs>